Herkese merhaba. Bir kitap e, videolarımızın üçüncü bölümünde İhsan Oktay Anar'ın son kitabı olan Tiamat'ı değerlendireceğim. Evet, İhsan Oktay Anar'ın dediğim gibi son kitabı Tiamat. Ee, aslında kitap yazmayacağını belirtti yazar ama e, kitabı da Galîz Kahraman iki bin on dört yılında yayınlanmıştı. E, haylice bir zaman geçtikten sonra okuyucularını da sevindirecek bir şekilde Tiamat'la tekrar karşımıza çıktı. Edebiyat çevresinde midir yoksa bizde mi sadece böyledir? Genel bir davranış vardır ve yazarın en sevilen, en bilindik kitabıyla daha sonraki kitapları veya daha önceki kitapları mutlaka karşılaştırılır. İhsan Oktay Anar'ı da genel anlamda okuyucular Puslu Kıtalar Atlası'yla tanırlar ve severler. Türkiye'nin en önemli yazarlarından bir tanesidir kendisi. Özellikle Puslu Kıtalar Atlası, akabinde gelen Kitab-ül Hiyel, Efrâsiyâb'ın Hikayeleri, işte Amat, Suskunlar, Yedinci Gün edebiyatında hatırı sayılır bir e, üne kavuştu ve e, tanındı, bilindi. Tiamat, e, Antik Babil inanışında e, daha genç tanrılar üretmek için e, tatlı su tanrısı Apsu ile çiftleşen Tuz Denizi'nin ilkel tanrıçası e, olarak biliniyor. E, kadın olarak tasvir edilir ve parıldayan anlamına geliyor. Kitabın kapağında ki e, işaret Ali Yağcıoğlu tarafından e, tasarlanmış ve yapılmış. Neredeyse bütün kitabı özetleyen bir e, tasarım olmuş. İhsan Oktay Anar'ın e, dili itibariyle e, en ağır kitabı olduğu söylenebilir. Çünkü çok fazla denizcilik jargonu kullanılmış e, ve hem o jargonu anlamak açısından e, zorken bir taraftan da yazarın kendi yazma üslubu açısından da zaten çok kolay böyle okunabilen bir yazar değil. Belki biraz Puslu Kıtalar Atlası'nı bu noktada ayırabiliriz ama daha önce yazarın, ki benim en sevdiğim kitabıdır mesela Suskunlar. E, Suskunları okuduysanız, Amat'ı okuduysanız e, buralarda da e, jargon e, dil kullandığı hem de betimlemeler, tasvirler, yoğun bir şekilde anlatılan işte kişilerin psikolojisi, hayat hikayeleri, e, yaşadığı yerlerle ilgili şeyler. Yani her cümlesi şiir e, gibi yazarın. Yani anlaması, onu yorumlaması zor oluyor ve e, ağır okumanız gerekiyor. Ki bu bir roman, yani roman yazarından bahsediyoruz. Ama kendisinin zaten e, felsefe bölümünü bitirmiş olması ve e, öğretim üyeliğini de felsefe alanında yapmış olması bu anlamda e, bize de bir Yazım dili olarak da bir ipucu veriyor nasıl yazdığı, nasıl yaklaştığı konusu. Tentel Bahir denizaltısı var. bin dokuz yüz on beş yılında Port Said limanını ablukaya alma görevi alıyor ve bu Tentel Bahir denizaltısının içerisinde geçen yedi saati anlatıyor kitap. Çok e, klostrofobik bir e, yaklaşım var kitapta. E, kitabı okurken göreceksiniz ki inanılmaz bir korku gerilim romanından bahsediyoruz. Özellikle de İhsan Oktay Anar'ın anlatım üslubuyla da birleşince ciddi anlamda böyle bir sinema filmi izliyormuşsunuz ve e, iyi yapılmış, çok iyi kotarılmış bir korku filmi izliyormuşsunuz hissine kapılıyorsunuz. Zaten mekanın içerisini ve yaşanılan olayları ki sadece yedi saatlik bir olay dilimini anlatıyor. O kadar net bir şekilde veriyor ki gözünüzün önünde canlanıyor. Bu hem ortam hem oradaki e, karakterlerin kendileri, e, orada yaşanılan o panik. Çünkü e, bu denizaltıda geçen durum saf bir kötülüğün yapıp ettikleri, işte onlar, insanların kendi hırslarına yenik düşmesi, özellikle maddi anlamda bazı hırslara kapılması. İhsan Oktay Anar e, rastgele cümlelerini seçen ya da rastgele betimlemelerini yapan, isim veren bir yazar değil. Her kitabında e, seçtiği cümleler, kurduğu cümleler, e, oluşturduğu ortamlar, yaptığı tasvirler, betimlemeler, e, kitaplarına koyduğu isimlerin hepsinin bir karşılığı var. Özellikle Suskunlar e, kitabında mesela yedi ölümcül günah üzerinden bir müzik e, şeyiyle, müzik kültürüyle birleştirerek anlatmıştı. Çok etkileyiciydi. E, Tiamat'ta da buna benzer bir durum var. Burada da e, gene e, bu, bu tarz bir yaklaşım var. E, bu yedi saatlik olay olgusu içerisinde e, aynı zamanda hem orada çalışan kişilerin, e, tayfanın e, günahlarla boğuşması ve bu hırslarının karşılığında başlarına gelenler. E, tabii ki çok e, gene söyleyeyim, klostrofobik bir ortam içerisinde çok e, yoğun da bir metin altında bunları okuyoruz. E, haliyle İhsan Oktay Anar'ın aslında en kısa kitabı diyebileceğimiz yüz elli altı sayfalık bir kitabı aslında okuması en zor kitaplardan biri haline dönüyor. Ee, ama şöyle bir cümlesi var kitapta. Sanki insanoğlunun bin yılda yaşadığını, e, bin yılda başına gelenleri biz yedi e, saatte yaşadık diyor kahramanlardan bir tanesi ve hakikaten öyle. Yani siz de kitabı okurken bu yoğunluğu, bu e, şeyi hissedebiliyorsunuz.
Kitaptaki Tiamat, Amat'la benzerliği, Amat kitabıyla benzerliği de var ama buradaki e, antik Babil inanışındaki o tanrıya e, bir gönderme hem de denizaltının e, çağrı kodu T bir Amat. E, oradan da bir e, şey yapılmış, bir e, ses e, oyunu kurgulanmış. E, böylelikle her taraftan aslında tek tek değerlendirilmesi gereken, incelenmesi gereken, ne demek istediği anlaşılması gereken ve bu da insanı heyecanlandıran bir kitaptan bahsediyoruz. Normalde rastgele bir yer açıp okuyorum e, kitaplardan ama burada aslında bir başlangıcını okumak istiyorum. E, çünkü İhsan Oktay Anar'ın kitaplarına başlaması çok etkileyicidir. Her kitabında böyle bir şey vardır. Soğuk ve karanlık dipler boş ve anlamsızdı. Kadim bataklıklarda ölü denizlerin kıpır kıpır yakamozlu ruhları, yakarırcasına kolları yukarıda, yosunlar gibi akıntıda kıvrılıp kıvranarak salınıyor, zeminde çürümüş leş katmanından ölümün nabzı gibi tek tük atan kabarcıklar tıp tıp koparak yükseliyordu. Cehennemi ışığı yayan fener balığı avlanın, e, avlarının yuvalandığı batağa yaklaştıkça önce o kafadan bacaklıyı yuttu. Çiğnediği kalamarın mürekkebi solungaçlarından püskürürken mercan, yosun, balina sümüğü ve kabuklu otçul, etçil, hepçil ve hatta yamyam deniz canlılarından yağan sertleşmiş dışkıyla kaplı o karanlık batığın içine e, giriverdi. Birkaç cümle sonra da aslında çok etkileyici bir şekilde şöyle devam ediyor. Başlangıçta her şey soğuk, boş ve anlamsızdı. Kutsal rüzgar sular üzerinde okşar gibi anaforlarla esiyor, güneş ve ayın, burçlar ve yıldızların henüz yaratmadığı zifirî gecede gözleri mucizevî bir dokunuşla açılmış halde bizzat kendini, yani karanlığın yine ta kendisini gören kör tabiatı sanki teselli ediyordu. Bir şeyler okuduk. Şimdi gene e, her zaman yaptığımız gibi rastgele bir yer açarak e, bir bölüm okumak istiyorum. Kısa bir bölüm. San, santralde mürettebat kan revan içinde inilderken muhabere borusundan hasar tespit diye bağıran mülazım ardından yangın söndürücüyü kapıp derhal yatak yerine geçerek pimi çekti ve orada ikinci hücumuna yeltenen canavara sıkmaya başladı. Yegane gıdası ateş olan canavar bir yandan harlayan alevler gibi har har horul korkunç sesiyle mülazıma küfürler ediyor, diğer yandan acıyla cik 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 diye acı çığlıklar basıyor, ayrıca galiba geri geri adımlar da atıyordu. Karagümrük'le başlarına bela aldıkları sandukanın o kalın taşıma sırığıyla tıpkı bir şövalye gibi dürte ittire, hücuma yeltenen korkunç mahluka müşküller çıkarıyor, bu esnada hem dua hem de küfürler ediyor. Çok iyi bir edebi eser var e, elimizde. Kesinlikle okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap.
Kolay okunur bir kitap değil. Bunu bilerek alın e, ve okuyun. E, belli bir okuma alışkanlığını edinmiş olmanız gerekiyor aslında kitaba başlamadan önce. Çünkü cümleler ve kullanılan dil anlamında ağır gelecek yerler var. Tekrar tekrar açıp başa dönüp belki okumanız gereken yerler var ama hem size çok şey katacak, hem duygularınızı besleyecek, hem de bir sinema filmi izliyormuşsunuz hissiyatına kapılacaksınız. Biraz gerilim, korku ile beraber e, kitabın sonuna geldiğinizde çok iyi bir edebi metin okuduğunuzu anlayacaksınız. Bu size şunu da sağlayacak. İhsan Oktay Anar'ın daha önceki kitaplarını da alıp okuma isteği uyandıracak sizde. Bununla beraber Tiamat'ı bence sona saklayabilirsiniz. Önce Puslu Kıtalar Atlası'nı, arkasından Suskunları, daha sonra Amat'ı ve diğer kitaplarına haksızlık etmeyeyim ama en sonunda da Tiamat'ı okuyabilirsiniz. Herkese iyi okumalar.